Hepinize yeni bir günden günaydın. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sabah yine erken başladık güne arkadaşlar. Akın'ı işe uğurladım. Ondan sonra Bade suyu hazırladım hemen. Apar topar okula gittik. Okula bıraktım onu. Hatta okulda da çektim. Ay diyor, okulda bile çekiyorsun beni anne, çekme diyor. Sabah sabah afyonu patlamadı tabii. Dedim azıcık çekeyim kız, görsünler seni dedim. Hiç dedim okulda çok fazla girerken çıkarken çekmiyorum çünkü ben. Badeciyi de çok fazla gösterme taraftarı değilim ama böyle arada soranlar oluyor. Badecik nasıl falan diye. O yüzden koyuyorum videoları arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Umarım inşallah her biriniz iyisinizdir. Vallahi ben her günkü gibi güne erken başladım. Şu anda saat 9'a çeyrek var. Bir markete gideceğim. 9'da açılıyor burada marketler. Şok markete uğrayacağım. Birkaç parça eksiğim var. Onları alacağım. Ve bugün büyük gün. <laughs> Annemler geliyorlar arkadaşlar. 12 arabasına bilet almışlar. 12'de bindikleri zaman 2 gibi buraya düşüyorlar zaten. Kızıma kavuşacağım, anneme babama kavuşacağım. Gerçekten bizim için bu sene biraz zor oldu. Çünkü hep birlikteydik. Böyle uzakta değiller ama hep beraber olmak başka oluyor arkadaşlar. Bir 15 gün birlikteyiz. O yüzden çok mutluyum, çok huzurluyum. Ben de bir hafta falan annemlerde kalırım herhalde. Geldikleri zaman kalıyorum. Akın da o sırada gececi olacak, tam şansıma. Gececiliği annemlerde geçireceğim yani, iyi olacak benim için de. Pazar gecesi zannedersem, tabii pazar gecesi işe gidecek. Öyle yani arkadaşlar, ben ne yaptım? <clears throat> Pardon. Bu arada yaptığım işleri söylemeden şeyi söyleyeyim. Sesim yine gidiyor. Boğazlarımız Akın'la yine başladı gibi. Bade su yine öksürüyor her zamanki gibi. Kurtulamadık gitti arkadaşlar hastalıktan. Neyse. İlaçlarımıza devam. O gözüktü bize. Eve geldim. Bir makine çamaşırım vardı. Okula gitmeden attıydım onları. Geldiğim gibi onları astım. Bir güzel evi havalandırdım. Mutfak tezgahı dolu arkadaşlar. Dün akşam gerçekten çok fazla bir şey yapmadım. Normalde akşamdan nadirdir yani. Bulaşık bırakmam ben asla. Ama dün akşam gerçekten hepimiz uyuyakalmışız. Ben haberlerin karşısında salonda uyuyakalmışım. Akın uyuyakalmış, Bade uyuyakalmış. Hepimiz salonda televizyonun karşısında uyuyakalmışız. Ondan sonra ana bir kalktım saat 9. Hadi uyu uyuyabiliyorsan. Gece 11 oldu, 11.30 oldu. Ay dedim Akın böyle dedim ne yapacağız biz?
Ben dedim yatmayınca benim karnım acıkıyor. Biz en iyisi mi yatalım. Bir şeyler yemeden yatalım yani. O saatte bir şey yenir mi? Yenmez tabii ki. Ama benim karnım acıkmıştı. Neyse ben bir şey yemedim tabii ki. Ondan sonra yattık. Ama sabaha da rahat kalktık. Bade de diyor ki vallahi diyor anne diyor o kadar güzel uyandım ki diyor hiç uykum yok diyor. Ya dedim okuldan gelince uyursam böyle akşamına zaten onu hiç ben uyandırmadım. Uyuyakaldı salonda. Hemen yatağına yatırdım. Sabaha kadar da uyudu mışıl mışıl. Rahat oldu bizim için. Öyle yani arkadaşlar, bizde durumlar böyle rutin ev işleri, rutin hayat devam ediyor. Aynı şekilde hiçbir değişiklik yok. Şimdi bir markete giderim, eksiklerimi alırım. Zaten onları da sizlerle paylaşırım. Ondan sonra zaten günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz bakalım. Evet, şimdi evden çıktım. Hava var ya buz arkadaşlar, buz. Bildiğiniz buz tutmuş her yer. Kar yağmazsa ne olur? İnanılmaz bir soğuk var. Hemen alışverişimi yapıp eve dönmek istiyorum çünkü çok üşüdüm. Yani evden şimdi çıktığım halde çok aşırı üşüdüm. Allah dışarıda çalışanlara, dışarıdaki canlarımıza kolaylık versin. Hadi bakalım gidelim. Biraz aktüellere de bakarız hem. Bayağı sabah sabah 1,5 litre su içtim. İyi geldi vallahi. Daha kahvaltı yapmadım arkadaşlar. Eve gidince bir çay demlerim. Hadi bakalım gidelim. Evet, geldik. Ay burada ne olmuş? Yolu kapamışlar. Ve Şok Market. Bakalım neler gelmiş. Yine şemsiyeler var. <clears throat> Bıçaklar 59,95 diyor. <clears throat> Şu grup hep aynı zaten. Çorap gelmiş. Bunlar kilotlu çorap mı? 3-4 yaş diyor. Şu 5-6 yaşmış. Suluklar var. 100 liradan 70 liraya düşmüş. <laughs> Terliklere bakın. Yeni oyuncaklar gelmiş. Badecik görmesin bunları.
Ama küçük yaş grubu için. Şu benim aldıklarımdan. Ondan değilmiş ya. Mika'ymış bu. Borcamlar var. Terlikler var. 119 lira. 239 liraymış. Bu tarafta çok fazla bir şey gelmemiş. Ben ne aldım? Biraz muz aldım. Biraz soğan, biraz patates. Şurada kahve alacağım bir tane. Çok fazla içmiyorum bunlardan. Kilo yapıyor çünkü. Buradan başka alacağımız bir şey var mı? Çok güzel beslenme kabı. Aslında bunlardan alacaksın, koyacaksın kenara. Bade Su seneye ilkokula başlayacak. Rengi de güzelmiş. 45 liraya da iyi. Şunlar saklama kapları. Şu neymiş? Kristal sürahi. 119 lira. Çok cici. Güzelmiş ama. Şunlar her zamanki gibi benim kaplardan. Şunlar çok iyi oluyor. Hiçbir şey bozulmuyor. Vakumlu ya. Cezveler gelmiş. Tavalar var. 349 lira takımı. Kumsal'ın ürünleri güzel oluyor gerçi. Güzelmiş. Hadi bakalım gidelim. Gelmiş pijama takımı gelmiş 400 lira. Aa, şunlar da çok güzel. Kadife tek altlı ne kadar? 200 lira. Ben bunlardan aldım da daha giymedim ya. Havlular var. Çoraplar gelmiş. 39,95'e. Şöyle de var 50 liraya. Ha, benim aldığım çorabın renklerinden gelmiş. Bunlar sıcacık tutuyor. İki tane var. Burası fix oyuncak. Hadi bakalım gidelim. Çok şükür marketten geldim arkadaşlar. Valla azar azar aldım. Böyle hiçbir şey yoktu. Hani sebze falan bazen güzel geliyor diye bir bakayım dedim ama yani pazara cuma günü gitmek şart oldu arkadaşlar. Çünkü bir tek ıspanağım var şu anda yapabileceğim. Bir de pırasam var. Şöyle kendime bir tane ekmek aldım arkadaşlar. Çok tahıllı tava ekmeği bu. Bundan yiyorum ben biliyorsunuz. Beyaz ekmek çok fazla tüketmemeye çalışıyorum.
Sonra ne aldım? Dolmalık biberler çok güzeldi. Böyle kaç tane? 2, 4, 6, 7 tane kalmış. Hemen aldım arkadaşlar. Zaten bu bize, Akın'la bize anca yetiyor. Sonra birazcık muz aldım yine. Cuma günü nasıl olsa pazardan alacağım. Evde de var birazcık. Bu da badecik yiyor zaten. Sonra ne aldım? Azar azar soğan aldım arkadaşlar. Diyorum ya size, çok fazla bir şey kalmamış hiç. Sonra ne aldım? Şöyle biraz patates aldım büyüklerinden. Çok fazla almadım. Evde var zaten de. Cuma gününe kadar idare etsin diye beni. Öyle düşündüm. Sonra da şöyle biberlerden aldım arkadaşlar. Kapya biber, yeşil biber. Bir poşet doldurdum onları da. Ben bunları poşete koymuştum. Tabii tartarken çıkartmışlar. Bir de kapuska çok güzeldi. Lahana. Ben çok seviyorum. Akın da çok seviyor. Bir tane de şöyle lahana aldım arkadaşlar. Bir tane de tabii kahve aldım. O kadar aldıklarım bu kadar. Cuma günü zaten annemle pazara gideriz biz büyük bir ihtimalle. Pazardan alınacaklarımı alırım. Yani şu kadarcık şey bile 250 lira para tuttu arkadaşlar. Gerçekten Allah herkese alım gücü versin. Şimdi bunları yerleştireyim. Saat bu arada 10'a geliyor. Ben daha kahvaltı yapmadım. Hani biraz geç kahvaltı yapayım ki acıkmayayım diye uğraşıyorum. Öyle kahvaltımı yapacağım. Ondan sonra bir güzel mutfağı toparlarım. Sonra da zaten Badeciğin çıkış saati gelir. Onu alır gelirim. Sonra da annemler gelir. Bir güzel kavuşuruz birbirimize. Sohbet, muhabbet. Bu akşam orada oluruz zaten. Yemek falan yeriz hep birlikte. Öyle işte arkadaşlar. O zaman ne diyelim, bugünlük benden bu kadar olsun. Böyle mini bir alışveriş yaptım. Mini bir sohbet yaptık. Umarım keyifle izlersiniz beni. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.